Aa, 2v2 o da senden, eline vermesi benden diyor. Gel buraya.
Ne diyor oğlum bu?
Abicim hadi odayı kuruyorum. Hadi gel bakayım nasıl veriyorsun elime. Ay.
Helal lan.
Lan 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 lan.
Sesim fazla geliyor.
Sesim fazla mı geliyor?
Hem de nasıl?
Sesim fazla mı geliyor? No pain.
Çok fazla. Ya böyle bastığı gibi geliyor da.
Şu an nasıl geliyor?
Amazing. Oh my god man.
Ha şu an normal.
Değiştirmedim hiçbir şey, yalancı. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz. Yanımda dur dur yanımda yeri kes. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? 2 hafta oldu galiba. Önce yaptığımız bir video vardı. Yerel sohbetteki insanlarla vs attık. Arkadaşlar onu beğenilmiş yani, like oranı falan iyiydi. Güzeldi yani. Bugün dedik neden ikincisini çekmeyelim. Ama bugün arkadaşlar geçenki kadar kolay olmayacak. Çünkü yanımda No Pain var. Hoş geldin No Pain.
Ne diyorsun kanka? Ne diyorsun? Ha hoş bulduk.
Hoş geldin kanka ya. İnsanlarla 2v2 atacağız ama yanında işte No Pain var, o yüzden biraz sıkıntılı. Ne düşünüyorsun?
Kanka ne diyorsun ya? Anlamadım ya.
Kanka sen çok iyi bir oyuncu olduğunu söyledim ya.
Evet.
Evet.
Abimle vs atacağım, o da yokmuş. Kardeşim bu geç. Annem yok diyor. Yok annen yok diyor. Terbiyesiz bak bak.
Hayır, kibar birisiyim ya. Buradan kınıyorum.
Arkadaşlar şimdi buradan bakacağız. Adam diyor ki 2v2 bizden. Hemen hemen bir katılalım. Davet gönderildi. Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim Frezi, sen ne yapıyorsun?
VS atacağım mı?
2v2 mi?
Olur evet.
Neyine?
Boş ver orasını ya.
Hadi uçağına atalım hadi.
Uçağı oğlum ben de uçak ama ben sana nasıl atacağım?
Kimde o da kart, kimde?
Benden.
Tamam hadi uçağına ama, tamam mı, okey misin?
Oğlum yanına birini çağır gel.
Lan beni almadın ya.
Tamam yanımda biri var, çektim. Uçağına tamam mı?
Ya oğlum ben de uçak amına ben.
Selamünaleyküm.
Ya hallederiz.
Tamam lan gel uçağına gel gel.
Tamam hadi. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Hadi gel. Ekledim seni ben.
Bok yedik.
Arkadaşlar şimdi ben heyecanlandım ya. Nopet sen heyecanlı mısın?
Ben değilim bu arada. Elim ayağım titredi yani şu an.
Ben değilim ama elini ayağın titredi.
Pardon.
Çok güzel.
Senin kafanı
E bunun yanındaki kim şimdi?
O tek.
Yo yo, biri daha gelmesi lazım. Yani kardeşim böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Nopel oyunda konuş diyorsan ses kas yani. Tamam.
Tamam olur.
Arkadaşlar bunlar biz taklaya getirdi. 3 kişilermiş.
Team match, let's go.
Sakla. Sakla. Hazırlıyor.
Biri zıplıyor galiba. Oğlum bunlar.
Ha?
Hadi oyna oyna git oyna git. Tamam arkadaşlar başladık galiba.
The blue team has scored for the first time!
Ay bu arada bu çocuk iyi oynuyor ha.
Taklaya geldik oğlum, 3 ve 2 atıyoruz. Helal No Pain.
Aha.
Ay! Lan bir esek değildi lan. Allah'ım dur dur dur. Dur elimiz bir açılsın.
Sakiniz, sakiniz.
Cover me! Dead!
Of. Tamam.
Hayda.
Tamam sakiniz arkadaşlar. Sağda biri.
Nice shot!
Sağdaki öldü No Pain.
Çok iyisin. Canım.
Soldaki sana oynuyor.
Killed!
Tamam, çok iyisin.
Çok yedi No Pain.
Yapma ya. Bravo. Canım birden. Bir saniye
Expired!
Tam vurdum.
oradaysa alırım onu. Tamam, çok iyi.
Çok yedi lan. Oynuyorum buna.
Clear! Reloading!
No Pain.
Vurdum.
Önümde.
Karşıda da var. Tutuyor. Önümde.
Killing spree for the blue team!
Çok iyisin.
Karşı var. No Pain sağ taraf var.
Bak lan.
Watch out!
Geliyorum hemen.
Ah be, ah be. Ah be oğlum be.
Lan sağımızda gelmiş.
Dedim ya sağ tarafımız var diye.
Clear!
Vurdun mu?
Canı az, sana oynayanın canı az.
Reloading!
Bu aldım onu, biri aldı beni.
Watch out!
Ah be oğlum lan 97. No Pain hadi. Helal.
Aldım onu.
Nice shot!
Helal lan
Cover
Çok iyi.
sana.
me!
Çok iyisin lan No Pain.
Dead!
Tamam, aldın onu, helal. Çok iyisin. Aldım onu.
Nice shot!
Oğlum niye canlandın lan?
Kanka bir el ayak gitti mi?
Ay. Ay adam.
Can bir sene.
Bu arada bu çocuk harbi güzel oynuyor bu Prezi.
The blue team is in the lead.
Can bir kaç.
Kaçma kaçma oğlum oyna.
Target down!
Tamam bak Frezi vurdu beni arkadan. Ulan Frezi'yi. Arkadaşlar bu arada ilk maçım, elim buz gibi. Elimdeki de buz gibi.
Benim de aynı ya.
Yani hani buz ya buz.
Enemy down!
Hani buz diyarı ya arkadaşlar elimdeki. O da buz gibi.
Reloading!
Canı.
Cover me! Killed!
Oğlum benim burada olduğumu bilmiyordu. Ah be.
Canı bir.
Helal no pain. Sağda.
Aha. Canı bir sağ. Ah. Onu görmedim.
Of, ortaya odaklandım ben.
Geldi orada. Sol.
Oğlum nasıl vuramadı?
Yapma be.
Tamam ikisini vurdum da diğeri vurdu beni.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Canım bir no pain oyna oyna oyna. 117.
Nerede?
Soldaki 117. Helal.
Vurdum.
Sağdaki oynayacak.
Onu da vurdum.
Enemy down!
Çok iyisin sen.
Target down!
Helal lan no pain.
Ha, sıkıntı yok değil mi?
Lan pikim açık kaldı. <clears throat>
Ah lan. Canı yok.
Reloading!
Ay ay.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Sağ.
Naruto.
Enemy down!
Efendim.
Cover me!
20'ye 20 yapamıyoruz değil mi? O yüzden yani.
Reloading! No mercy! Cover me!
Naruto bir kill salsana bir kill.
Blue team victory.
Salim tabi canım, tabi tabi.
Abi oğlum ya 20'ye 20 olacak.
Arkadaşlar güzel güzelce vurduk bunları. 13 tane asistim var. Oha no pain ya. Yeter kelime çalma be çocuk.
Oha. Kanka 7 ne ya?
Ne oldu lan Freddy?
Naruto.
Ha? Ne oldu lan Freddy? Ha?
Ya oğlum bir dur, tamam.
Ha ne oldu lan da?
Biz bir daha 1 1 1 atacağım mı arkadaş yeğenim arkadaşımla?
1v1 olmaz, sen önce uçağımı at sonra atarım.
Cihan Teyze'nin çok iyi oynuyor. Ya oğlum ben sana dedim ama <laughs> UC yok dedim anasını.
Ne dedi? <laughs> Neyse canın sağ olsun, eline sağlık. Bir isteğin var mı?
1v1 atacağım mı?
Yok.
Elinize sağlık.
1v1. Tamam hadi görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar güzel vs attık kardeşim. Adamlar UC'ler yokmuş. Olsun olsun, canı sağ olsun. Benim de UC'm yok bu arada. Ben de uçağına diyorum da benim de UC'm yok. Kazansaydı yüklerdim. Hemen buradan arkadaşlar bakalım. Aa, 2v2 o da senden, eline vermesi benden diyor. Gel buraya.
Ne diyor oğlum bu?
Zeus. Alo.
Efendi.
Abicim hadi odayı kuruyorum. Hadi gel bakayım nasıl veriyorsun elime.
2 ve 2.
2v2 tamam kardeşim, neyini atıyoruz?
Hiçbir şeyin.
Neyini atalım kardeş?
Neyini atalım kardeş?
Sen iste.
Uçağına. Okey mi?
Oğlum, sen gerçek misin bu arada?
Tamam. No pain oda kartın var mı? Ben gerçek değilim.
Bir bakayım. Bir günlük var. Bir günlük.
Tamam aç. Tamam hadi no pain ekleyin gelin. M4 değil mi?
Ben ekledim ikisini.
Oğlum Nurpey'in bana tanıdık ya.
Zeus.
He?
M4 atıyoruz değil mi?
Fark etmez.
Tamam hadi gel. Hadi gel atalım. Oo başlat başlat, Zeus'a bak.
Vurdu.
My TDM Zeus diyor. Zeus ne demek no pain?
Zeus Kratos'un babası.
Yani ne demek yani? Kratos'un.
Yıldırım tanrısı.
Oo yani diyor tamam. No pain bu yankı ne?
<laughs> Oyundan sesini açıyorum.
Oyundan sesini.
Adam çok iddialı arkadaşlar. Nick falan TDM. No pain dikkatli ol, harbiden verebilir. Yani sıkıntı çıkmasın.
Kanka o Zeus'sa ben de Kratos'um. Hayırdır yani.
Abo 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 abo.
Team match, let's go.
Lan bomba atıyor.
The blue team has scored for the first time.
Helal no pain.
Reloading!
Dur tümünü de açalım da.
I got supplies.
Sayma? Sayma.
Enemy down!
Açsın oğlum, ne olacak?
Target down!
Vurdum.
Nerede çalmak yok kınık.
Cover me! Nice shot! Killing spree for the blue team!
Helal. Girişe bak, girişe.
Expired!
Helal.
Naruto.
Cover me!
Dur dur. Oyna no pain oyna.
Oha.
Ay. Canı yok, canı yok.
I need a weapon.
Helal. Tabii biraz saklanırsan adamlara. Gel lan buraya.
Reloading! Target down!
Tamam canaz.
I got supplies. Killed! No mercy!
Ay!
Helal lan sana.
Koy abicim buraya başı. Fragmovia koy buraya.
Cover me!
Canaz.
Reloading!
Bu sende. Ha burada burada.
Dead! Killing spree for the blue team!
Ay. Oğlum kayma ne lan? İlla ben de mi kayma açayım? Bak geliyorum. Arkadaşlar. Sakin olun. Gel buraya bakayım. Açık kaymamızı. Diğeri nerede? Ha, arkamızda.
Sen kayma mı açtın bir de?
Ha?
Ya, oho.
The blue team is in the lead.
Ben açtım aga ya.
Nerede lan bu? Ulan bir de AVM alacağım var ya. Ulan. Nerede lan naruto?
Önünde.
Watch out!
Attım AVM'yi.
Topi vur. Allah kahretmesin ya. Oğlum 116 yedi lan soldaki.
No mercy!
Bak mermi atamıyorum mermi. Öyle bir kayıyorum ki.
Killing spree for the red team! Killed!
Helal lan ne yapayım?
BS'de oyuz ya, sıkıntı yok.
Lan oğlum yok, canı yok. Aha burada adam.
Target half of the match is over.
Yat oğlum aşağı.
I got supplies.
Lan ben <laughs> niye böyle bir anda gaza geldim?
Is in the lead.
Dur.
Killing spree for the blue team.
Evet. Evet. Ne oldu lan bana? Ben niye vuramıyorum AVM'yi ya? Lan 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 lan. Ay.
Ay koluma ya. Koluma ya.
Reloading.
Nerede adam?
Dead.
Orada şeyde.
Watch out.
Ne oldu? Bana niye mes girdi? Oğlum vurmuşum onu da.
I got supplies.
Ya vallahi bu iki kere zıplama olunca bug'a giriyor. Nerede?
Banka ya. Canım bir bıraktı yani.
Canı bir mi?
Canımı bir bıraktı. Bir bir. Önde, önümde. Şurada bak.
Watch out.
Great! You're about to win!
Heh.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne yapıyor kardeş burada? Bu pusar mı be?
Tamam. Son 4 kill.
Kill!
Ay güzel döndü bak. Bu TDM yok. TDM değil.
Helal lan.
Egemen. Helal olsun Egemen'e. Bak bak arka bak, havada kaldım bak. Bu ne oğlum? Hadi in. Hadi in. Lan inmiyor.
Bu ne ya?
Buraya son kez şunu bir alayım.
Lan gene havada kaldın.
Dead!
Bekle.
Blue team victory!
Tamam. Arkadaşlar güzeldi. 20 kill aldılar. Helal olsun. İddialıydı kardeşlerimiz. Yani iyiydi iyiydi arkadaşlar. Lan galiba hangisiydi lan 16 kill alan Nopin?
Vallahi ben onu fark etmedim hiç galiba.
Ben görmedim ya. Birinin 4 kili vardı. İyi oynuyorlardı arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.